Firmaları tanımladıktan sonra bir firmanın e, firma kartını anlatırken eğer birden fazla şubesi, bölgesi, fabrikası, şantiyesi var ise yeni bir firma kartı açmayacağız demiştik. Ancak bu bilgileri de bir yerde tutmamız gerekiyor ve ihtiyaç alanlardan da birisi bu. Bu durumda firmayı tanımladıktan sonra gördüğünüz gibi biraz önce ben bu firmanın rengini değiştirmiştim. Farklı bir renkte geldi ve oraya bir not yazmıştım. Üzerine geldiğimde bu notu gördüm. Ve firmayı seçtim. Arama formumu yukarıya alabilirim. Altta sekmeler içerisinde adresler diye bir alanımız var. Buraya bu firmayla ilgili her ne kadar farklı adresi var ise bütün adreslerini buraya tanımlıyoruz. Adresinin bir adını yazıyoruz. Aynı şekilde adresin kodunu, ülkesini, şehrini, firma kartında adres tanımlamadaki anlatmış olduğumuz şekliyle giriyoruz bu bilgilerini. Ee, eğer bu adres fatura adresi olarak kullanılmayan bir adres ise kaldırıyoruz. Fatura adresi olarak kullanılan bir adres ise işaretliyoruz. Default olarak ön tanımlı gelecek adres bu ise işaretliyoruz, değilse kaldırıyoruz. Ve başka bir adres daha tanımlayacaksak kaydet devam diyoruz. Tanımlamayacaksak kaydet diyoruz. Kaydet devam dedim. Bu adresin bilgilerini girdim. Dedim ki bu fatura adresi değil. Bu şekilde firmanın kaç farklı adresi var ise bu adreslerini tanımlıyoruz.